Yeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Ee, bu videoda biraz da artık defensive back'ler hakkında konuşmak istiyorum. Hep receiver, hep receiver, hep receiver bir yere kadar. Ee, defensive back, cornerback, safety dediğimiz pozisyon gerçekten çok zor bir pozisyon. Çok keyifli bir pozisyon. Ee, belli başlı noktalarda daha kolay gibi geliyor. Çok fazla bir şey yapmıyorsun. Oyun bitiyor. İşini yapmış oluyorsun ama yeri geldiği zaman hakikaten çok zor bir pozisyon. Bununla ilgili çok kritik bir örnek vermek istiyorum. Ee, şu iki numaralı cornerback'e bakacağız bu oyunda. Cornerback'in, safety'nin, defensive back'lerin genel olarak en belki kritik özelliklerinden birisi, atletiklik falan filan, bunları artık geçiyorum. Timing. Zamanlama inanılmaz kritik bir şey. Topun nereye geldiği, ne zaman geldiği, nereye ne zaman müdahale etmen gerektiği çok kritik ve bu kritiklik gerçekten hani saniyeler değil artık saniyenin onda birleri, yirmide birleri kadar, saliseler kadar fark edecek seviyelerde. E, ve buna göre adımlamalar, açılar da değişiyor. Yani e, topun nereye geldiğini fark edip ona göre açınızı üç derece, beş derece değiştirmek ya da ya farklı şekillerde ha- e, karar vermeniz gerekiyor. Bu hakikaten çok kritik bir konu cornerback'lerde. E, bugünkü video, seçtiğim videolarda görmek istediğim şey de cornerback'lerin e, pas arası yapmak için aldığı kararlar. Şimdi iç receiver'ın burada bir out rotasını göreceksiniz.
Christensen
Pardon, dışısını, özür dilerim. E, quick out rotasına pası görüyor buradaki cornerback ve stick ediyor ayağını.
snaps
Şimdi oyuncuya doğru koşmaya başlıyor. Tam bu anda oyun kurucuya da bakıyor, topa da bakıyor. Şu an iki şey yapabilir. Zaten reaksiyonunu aldı, öne doğru gidiyor. Bir, bu açısını sol dışa doğru alabilir. Çünkü oyuncu dışa geliyor, top da dışa geliyor. Dışa doğru gelir, adama vurur, top koluna vurmaya çalışır. Topu düşürebilir, düşürebilirse. Ee, düşüremezse de tackle'ını yapmış olur. İki, adamın dışına değil de içine doğru saldırabilir. İçine saldırması durumunda bu sefer doğrudan topu oynama ihtimali var. Hatta topu interception yaparsa touchdown'a bile gidebilir. Ve bu kararı vermek için tam şu an sıfır nokta sıfır bir saniyesi falan var. Bu kararı verecek ve o kararı uygulayacak. Dolayısıyla bu topun geliş zamanlamasını hesap etmesi lazım. Kendisinin bu aradaki mesafeyi kapatma süresini de hesap etmesi lazım. Zamanlama dediğim şey tamamen bu. Ve ona göre bir seçim yapması gerekiyor. Bu araya girmeyi tercih ediyor buradaki cornerback.
it back to Sullivan.
Ve bu tercihinin ne kadar yakın bir tercih olduğunu görün. Yani göremiyoruz topu. Eli neredeyse topta. İnanılmaz yakın bir karar. İçeri girmeye karar veriyor. Dışarı doğru gelmiş olsa tackle yapacak. Topa gitmeye karar veriyor.
It's complete on the near side to Reese Horn, and Horn trying to outrun a defender.
Topu kaçırıyor. beş yardda bitecek bir oyun. otuz yard, belki yirmi yarda kadar yükseliyor. Çok benzer bir örnek.
You hear the Air horns going off there
Şuradaki iç receiver'la buradaki safety'yi göreceğiz. üç ve dört olduğu için buradaki safety hitch rotası bekliyor. Zaten daha önce hitch'le first down almıştı.
inside
Sullivan da direkt hitch'e atıyor. Zaten bak, kolunu kaldırırken daha bu adam gelmeye başlıyor. Şimdi tam bu noktada buradaki safety'nin karar vermesi lazım. Aradaki mesafe üç yard. İçine mi gideceğim? Topa mı oynayacağım? Dışına mı gideceğim? Tackle yapmaya mı gideceğim? Tackle yaparsam aynı anda koluna da vurmaya çalışıp topu düşürebilirim. İçeri gidersem e, pası keserim, garanti olur ama işte olabilecek miyim? Bu karar vermek için dediğim gibi sıfır nokta sıfır bir saniyesi var. Topa gitmeye karar veriyor.
Bank Arena.
Yetişemiyor. Yanlış karar olmuş. Çünkü top çok hızlı gelmiş. Oradaki zamanlamayı ayarlayamamış. Bu ne demek? Yani az önceki pozisyonda birebir topa gitmeye karar verdiysen eğer bir cornerback olarak oyuncuyu bırakıp ve o topu ıskaladıysan bu adam free demek.
Sal with the reception, twenty, ten, five.
Ve oyun touchdown sonuçlanıyor. Ya cornerback'likteki bu cornerback, safety, defensive back'lerdeki bu timing meselesi eee, çok zor bir konu. Çok eee, kritik bir konu gerçekten. Bunun defensive pass interference kısmı apayrı bir konu zaten. Eee, bu top kesme, topa girme konusu apayrı bir konu. Genellikle cornerback safety'lerden situational tabii ki önemli burada ama eee, daha safe oynanması istenir. Mümkün mertebe yüzde bir milyon emin değilsen topa gitme, içeri girme, adamı tackle'layacak şekilde dışına doğru hamle yap denir. Eee, burada iki tane bu garantilikten biraz çıkıp top oynayıp fail etmiş ve karşılığında negatif olarak defansa dönüş olarak dönmüş. Eee, iki tane oyun görmüş olduk. Eee, bu şekilde de videoyu sonlandırıyorum. Eee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eee, videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz sevinirim. Eee, abone de olabilirsiniz kanalıma. Eee, bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere.